Arkadaşlar herkese merhaba. Bakın Ela ve arkadaşları gene toplandılar ve bayağı bir işler yapıyorlar. Nasıl, ne yapıyorsunuz Ela? Önce Ela'ya sorayım.
Şimdi bunun aya şimdi bunun ayaklarını yıkayacağız.
Ay, yüzü, vücudunu da yıkayacağız.
Bunun böyle yüzü, bunun vücudunu yıkayacağız.
Bir Barbie'mizi gösterelim mi arkadaşlar? Barbie'yi gördüğünüz gibi şu Barbie'yi yıkamayı planlıyoruz.
Saçlarını ben ördüm.
Bir saçlarına da bakalım.
Evet.
Bayağı bir güzel oldu. Şöyle rengarenk. Bir de boyadı Ela, değil mi Ela? Bir anlatsana kızım.
Evet. Evet. Suyu boyaya boyadım. Şimdi elbisesini çıkartayım bebeğimizin.
Yani Barbie'ye açık havada aslında bir
Bekle, ilk önce oyunu başlatalım.
Oyunu başlatıyoruz arkadaşlar.
nevi başlatıyoruz ve ama bunlardan önce ne söylüyorduk?
Durun arkadaşlar. Durun.
Kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı
Bize abone olmayı
Beğen tuşuna basmayı
unutmayın.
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 <laughs>
Herke, herkese merhaba dedik mi? Demeyi unuttuk.
Dedik kızım ben dedim.
Ama ben biz demedik diyeyim mi?
Hadi bir, iki, üç.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi yapayım.
Emre sen arkada kaldın oğlum, gel işlemlerimize yardımcı ol.
Evet, gelsene. Bunu böyle bu değil.
Of dedi. Aslında burası kış ve soğuk şu anda. Yani çok da soğuk değil ama montlarımız da var, yakınımızda duruyor.
Evet. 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 Güneş biraz güneş biraz çarpıyor yani buraya.
Üstlerimiz kalın. Evet, güneş var diye şimdi çıktık, dışarıda eğleniyoruz. Hadi bakalım işlemlere başlayalım. Hadi bir, iki, üç.
Hadi. Yeter, ne yap bekle.
Şimdi Barbie'mizin kıyafetlerini çıkartıyoruz.
Yap bekle. İlk önce şey oyun e, böyle konuşturacağız Barbie ve öyle oyun oynayacağız.
İyi hadi o zaman ben sessizce o zaman sizi izleyeyim, Barbie'yi konuşturun.
Lay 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 lay. Bakan yok mu buraya?
Var. Var. Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Ben e, vücudumu yıkayıp da ayaklarımı da yıkayacaktım da.
Biraz sesli konuşun
Tamam.
Peki. Var mıydı?
çocuklar, duyamıyor arkadaşlarınız.
Vardı, burasına girebilirsiniz.
Ha.
Elbisenizi çıkartayım, şöyle yardım edeyim.
Çıkartabilirsiniz.
Birazcık sesli konuşacak mısınız? Arkadaşlar belki
Sümeyra haklı arkadaşlar, biraz sesli konuşun.
Evet, tamam.
Şu an mikrofonumuz olmadığı için duyamayabilir arkadaşlarınız.
Merhaba dudağın kanıyor.
Kanıyor da.
Aa, bunun üstüne ne oldu?
Kanıyor. Evet arkadaşlar.
Ben yaptım.
Şimdi girebilirsinizdir.
Evet.
Şimdi girebilirsinizdir.
Bilirsiniz. Şöylesini
Buyurunuz.
Evet, gördüğünüz gibi kum sahilimiz var.
tutabilir misiniz?
Şöyle.
Bir küçük denizimiz var. Barbie şu anda deniz keyfi yapıyor.
Yüzü.
Bacakları kıvrılıyor mu?
Şöyle biraz.
Eyvah. O da ne? Barbie dışarıda kaldı yarısı.
Oy.
Keşke özel bölgelerini falan kapatsaymışız arkadaşlar. Aslında Ela oradayken, evdeyken bant yapıştırmıştı, böyle bir şeyler yapıştırmıştın değil mi Ela?
Onu öyle yapmanıza gerek yok arkadaşlar.
Evet.
Saçlarını alalım.
Bunu
Böyle yapalım da olmuyor.
olmuyor işte. Ben o zaman şunu şöyle katlayalım da. Ay dur.
Bir yöntem bulmalıyız artık bu işe.
Evet.
Nasıl katlanıyor?
Deneye deneye tabii ki acele etmemize gerek yok. Kendi kendimize eğleniyoruz çocuklar.
Evet.
Şunu şöyle böyle diyelim.
Oldu vallahi oldu.
Saçlarını da sok.
Keşke köpüğümüz de olsaydı.
Ama buralarını yıkayalım.
Keyif banyosu yapardı vallahi.
Evet. Biraz Birazcık üzerine falan dökelim.
Aslında aslında buradaki kumları kazıp da çarpacaktık da şimdi çamurlu olur diye yapmadık.
Evet.
Çamur banyo
Vallahi aslında bir sabun falan olsaydı. Tuvalette sabun var mıydı parkın tuvaletinde?
var. Var.
Var.
Aa, keşke akıl etseydik.
Ama kan renginde. Kan renginde ama olmamış.
Kırmızı renkti mi yani?
Evet. Evet ama arkadaşlarımız korkmasın diye belki getirmeyelim.
Ha.
Evet.
Ha, anladım.
Belki bebek çocuklar izleyip bu videoya da korkabilir. O yüzden ne olur.
Yok arkadaşlar, korkmayın. Biz sizi korkutucu videolar çekmiyoruz.
Evet.
Bizim videolarımızda korkma yok.
Tamam hadi.
Gayet oyun oynadığımız, evcilik
Birazcık sırtlarını ıslattık,
Hadi.
oynadığımız videoları gösteriyoruz.
çamur oldu.
Aktiviteleri.
Ama biz bebeği konuşturmuyoruz ki.
Eyvah, çamur banyosu mu yapıyorsunuz?
Ay.
Bence yüzüne güzellik maskesi yapın çamurdan.
Oynattın mı?
Çok güzel.
Ay
Çamur maskesi
Çamur
bekle bir ses olun.
yapalım.
maskesi yapın, şifa olsun.
Bir ses olun.
Emre, sen ne yaptın oğlum?
Çamur maskesi alalım bence.
Ne oldu? Allah, eyvah.
Müşterimiz çamur maskesi ister misiniz?
Emre'nin elleri kirliydi oysa ki.
Bakayım ama siz konuşturmuyorsunuz ki.
Neyse, evde banyo yapacak zaten.
Hmm. Bekle, sadece bebek konuşacak. Siz yardımcılarsınız.
Tamam. Tamam.
Oy birliğiyle şu anda Barbie'yi
Benim yüzüme maske yapar mıydınız? Çamur maskesi.
Yaparız.
yıkıyorlar.
Yaparız.
Tek kişi yapsın, tek kişi.
Emre oğlum, görselimi kapatma yavrucuğum.
Ben yap. Ela yap. Çamurlu.
<laughs> Emre, Emre'nin canı sıkıldı.
Ay teşekkürler.
Emre bak sen kamerayı kapatıyorsun.
Emre, şu anda kameramızı kapatıyorsun ama bütün oyunu bozuyorsun oğlum.
Evet. Şimdi birazcık beklesin. Dın dın dın.
Gel oğlum, sen biraz şuradan şöyle gösterelim.
Olmuştur. Şimdi suya sokayım.
Sku-, motosikletimiz, skuterumuz ve bebek arabalarımız da orada bekliyor. Ama Emre, ben hiçbir şey göremiyorum ki.
Şimdi bebek dalıyor.
Bebek dalıyormuş arkadaşlar balıklama, bakın.
Emre çekilir misin? Dur.
Şöyle yakın çekim yapayım. Bir, iki, üç.
Üç. Cumbuyo.
Güzellik maskesini şu anda
Anne.
Yıkıyoruz.
yıkıyoruz.
Dur şunu da arkasından dök. Aa ayaklarını yapma ama ya. Neyse dur özüm şurada yıkarız.
Bayağı, ooo.
Vay güzel oldu güzel.
Bence de güzel oldu.
Ama saçları çamur oldu burada.
Evet.
Biraz çamur oldu.
Yıkayayım o zaman.
Allah'tan ki suyumuz bol.
Hatta şöyle örgülerini açalım mı sonra?
Gider yine bir kova daha su getirebiliriz.
Şimdi şimdi demiştim ki ben örgülerimi açarım.
Dökebilir miyim? Ecin dökebilir miyim bunu?
Aa.
Benim aklıma bir fikir daha geldi arkadaşlar.
Ne?
Şuraya bir havuz açmışsınız ya, bakın şuraya.
Hı.
Evet.
Bir çukur. Acaba oraya mı soksaydınız?
Evet.
İşte ama çamurlu olur diye sokmadık.
Full komple. Çamurlu olsun, bir şey olmaz, yıkarız.
Evet.
Hı.
Evet hadi gelin.
Canınız sağ olsun, hadi. Şöyle. Evet, arkadaş grubu gidiyor. Evet.
Yuhu yuhu.
Arkadaşlar inanılır gibi değil. Bu, bu kızlar çılgın.
Ay birazcık kenarıya gelin.
Şu an Barbie'ye bildiğiniz çamur banyosu yaptırıyorlar. Emre yine görüntümü kapattı.
Emre çekilir misin?
Emre.
Emre ne yaptı?
<laughs> Emre. <laughs> Emre de yüzüne çamur banyosu yapıyor gibi geldi bana.
Yok hani Barbie'yi soktuk ya o yüzden şey oluyor.
Ha? <laughs> Niye soktunuz yapıyor. Of yapıyor.
Şimdi bekle bak bu yüzden.
Bence bunu burada bir keselim. Çünkü Emre önümüzü kapattı. Görüşmek üzere çocuklar.